Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Suljel jel nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Suljel 30 gramlık alüminyum tüplerde pazarlanan, nimesulid içeren ve haricen kullanılan bir jeldir. Suljel, yumuşak doku romatizmal hastalıkları, burkulma ve ezilme gibi yumuşak doku travmaları, ağrı, inflamasyon ve kas gerginliği ile karakterize kas ve iskelet sistemi hastalıklarının semptomlarının giderilmesinde kullanılır. Suljeli kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise suljeli şu durumlarda kullanmayınız. Eğer nimesulid veya suljelin bileşiminde yer alan maddelere karşı alerjiniz varsa, geçmişinizde asetil salisilik asit veya diğer non-steroidal antiinflamatuar ilaçlara karşı yüksek hassasiyetiniz varsa, lokal enfeksiyon varlığında hasarlı ya da aşınmış deri üzerinde eş zamanlı bir başka topikal krem kullanıyorsa, 12 yaşın altındaki çocuklarda kapalı sargılarla mide bağırsak ülseriniz veya karaciğer yetmezliğiniz varsa. Suljeli şu durumlarda dikkatli kullanınız. Suljeli göz ya da mukoz membranlarına temasından kaçınınız. Ürünü kesinlikle ağızdan almayınız. Elleri ürünü uyguladıktan sonra yıkayınız. Ciltte tahriş yaparsa kullanımına ara veriniz. Mide veya bağırsak kanaması, aktif veya şüpheli peptik ülser, şiddetli böbrek ya da karaciğer fonksiyon bozukluğu, şiddetli pıhtılaşma bozuklukları ya da şiddetli kontrolsüz kalp yetmezliğiniz varsa dikkatli kullanınız. Hamilelik durumunda doktora danışmadan kullanmayınız. Minimum etki dozu mümkün olan en kısa süre boyunca kullanmak suretiyle istenmeyen etkileri azaltabilir. Diğer non-steroidal antiinflamatuarlara karşı bilinen aşırı duyarlılığınız varsa özel dikkat gösteriniz. Tedavi sırasında aşırı duyarlılık gelişme olasılığı göz önünde bulundurunuz. Işığa duyarlılık riskini azaltmak için direkt güneş ışığına veya solaryuma maruziyete karşı dikkatli olunuz. Semptomlar devam ederse ya da durum ağırlaşırsa tıbbi danışmanlık alınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Suljelin yiyecek ve içecek ile kullanılması, yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur. Suljel jelin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi suljelin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yüz, dil, boğazda şişme, nefes darlığı, hırıltılı soluma, kaşıntı, deride kızarıklık. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Suljel jel nasıl kullanılır? Doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediği durumlarda suljeli günde 2 ya da 3 kez etkilenen bölgeye uygulayınız. Tedavi süresi 7 ile 15 gündür. Uygulama yolu ve metodu ise suljel sadece haricen kullanım içindir. Deri üstüne ince bir film tabakası halinde sürülmek suretiyle tamamen emilene kadar hafifçe masaj yapınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 12 yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı, suljelin yaşlı hastalardaki kullanımı yetişkinlerdeki gibidir. Suljelin saklanması, suljeli çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.